Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Emanet dizisinin setinden yeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Çekimler büyük bir hızla devam ediyor. Gece gündüz demeden oyuncularımız, ekip kadrosu muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmak için çalışıyor ve Emanet dizisinin ikinci, üçüncü tanıtımlarını, Eylül fotoğraflarını ve Eylül'de başlayacak olan ikinci sezon çekimleri için hazırlanan tüm ekibin muhteşem görüntülerini sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En özel görüntüleri, en güzel kareleri izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.